Enes ve Esma.
Çöpe düşmüş yavru bir minik serçe bulduk değil mi Enes?
Evet anne. Şimdi bunu yıkıyoruz.
Bunu şimdi evde büyüteceğiz.
Hı hı.
Karnı aç bak, yemek bekliyor.
Adı da Minik olacak.
Çöpe düştüğü için yıkıyorum. Dur, dur, tamam, tamam.
Bunun adı Minik.
Bunun adını Enes Minik koydu. Evde büyüteceğiz.
Evet.
Dışarı bırakırsak kediler yer.
Hı hı.
Çöpe düşmüştü, uçamıyordu. Şimdi biraz suya daldıralım. Şöyle. Temizlendi mi sence?
Hı hı. Bence daha yapmayalım.
Bu da uçmayı bilmiyor. Uçmayı bilmediği için çöpe düşmüştü. Değil mi Enes?
Evet.
Biraz da başını attım. Tamam. Şimdi gel bunu kurulayalım. Bak ne kadar çamur, pislik çıktı. Çöpe düşmüştü ya.
Evet.
Karnı aç bak. Bekliyor yemek.
Evet.
Çok kirli. Kirlerini çıkaramadık. Sudan korkmasın diye. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Bak şu an uçup kaçmıyor. Çünkü çok küçük, daha uçmayı bilmiyor. Şöyle saralım. Kurusun değil mi? Üşümesin.
Hı hı.
Evet.
Ama çok kirli ha ya.
Çöpte, çöpün pisliğine batmıştı. Daha da temiz yıkadım.
Üzülüyor. Üzülmüş.
Bak uçup kaçmıyor Enes. Çünkü daha yeni öğreniyordu bu uçmayı. Minnacık. Oo, çok tatlı bir serçe. Bir muhabbet kuşumuz vardı. Bir de serçemiz oldu. Bakalım nasıl bakacağız bu serçeye.
Çok üşüyor bu ya.
Hı, sesin.
Keşke ama bir, biraz üzüldü bu. Öyle. İşte ayrıldı ya annesinden.
Ne yapıyor Enes? Uyuyor mu?
Hı hı.
Gözleri açık mı?
Evet.
Ha, o kara kara bunun gözleri bak.
Anne ona şey örtmeyeceğiz mi?
Ekmekten elmas faydalandı. Nasıl saldırdı bir bilseniz. Şşt. Serçeyi yedireceğim, sus. Korkutuyorsun ama onu. Korkutma.
Korktuğu için açmıyor ağzını. Ne yapacağız? Hı? Senin bir fikrin var mı?
Hadi gel kızım. Annem elinden almaz mı? Hayır, almış.
Gibi. Tamam. Babamın öyle doğru. Ay ben diyebilir misin acaba? Hocam. Dur bak. Benim sana güzelliğimi. Bu oyun sende yok. Eskiden çok sevdiğim.
Sonuncuyu vereceğim. Rahatlaması için kuş sesleri açtım. Serçe sesi. Bir lokma daha versem. Karnını doyurdum.